Kanun hükmünde kararname ile görevinden ihraç edilip hakkında beraat ve takipsizlik kararı verilmiş olan başta sağlık çalışanları olmak üzere bu durumdaki tüm vatandaşlarımızın ivedi şekilde görevlerine iade edilmesinin hukuki bir zorunluluk olduğunu da ifade etmek isterim.
Parti grubuna söylüyorum. Edeceğiz. Yüzlerine bakamayacağız. Bir dehşetli güne hazırlanıyoruz. AK Parti grubuna söylüyorum. Bizim takatimiz yetmez bu işlere. Biz çünkü nihayetinde FETÖ'cülük ithamının altında siyaset yaptığımız için sözümüz vicdanlarınızda belki makes bulmaz ama sizi Allah'ın huzuruna çıkacağımız bir dehşetli günü hatırlatarak kendinize getirmeye davet etmekten başka elimden bir şey gelmiyor. Lütfen kendinize gelin artık. Bu mevzuda yapacağınız, atacağınız her türlü adımı sonuna kadar destekleyeceğiz. Devletin bu mağduriyetleri gidermek için ortaya koyacağı iradenin önünde arkasında bütün oyları da siz alın. Bak yemin billah olsun propagandasını da yapacağız. Diyeceğiz ki bu derdinize derman hükümet oldu. Bize bize oy vermeyin. Hükümete oy verin diyeceğiz. Ama yeter, bunu çözmek zorundasınız.
Sevgili arkadaşlar, kanun hükmünde kararname ile ihraç edilip de takipsizlik ve beraat alanlara karşı yürütülen zulüm de büyüdü.
Edeceğiz.
Ve bir yargı kararının e, o komisyonda tartışılması, konuşulması dahi aslında bir başlı başına bir hukuksuzluk olur. Yani mahkemede o kişi aklanmış, masum denmiş, o kişi alacak o kağıdı, belgesini götürecek komisyona, bakın ben masumum bir de siz bakın diyecek. Bu kabul edilemez. Hatta daha devam edeyim. Bizlerin dahi bunu konuşması bence doğru değil. Konuşulabilir bir şey değil. Mahkeme kararı ile bir kişi masum ise ve o kişi FETÖ'cü olduğu veya bir başka nedenle başka bir terör örgütü üyeliği iddiası ile görevinden alındı ise o kişinin o yargı kararı doğduğu andan itibaren o görevine başlatılması gerekir. Bunda tartışılabilecek bir taraf dahi yok.
Böylesine büyük çaplı bir olayda mağdur hiç yoktu desek bu doğru olmaz. Evvela bunun altını çizerim. Ama şunu ben de sizin gibi düşünüyorum. Eğer adamın gerçekten herhangi bir davadan beraat etmişse, kovuşturma yer yoktur demişse, efendim e, herhangi bir soruşturma geçirmemişse, açığa aldın, bir süre sonra baktın bir şey yok. Bu adamı görev döndürmekte mutlaka yarar var. Hukuken de doğrusu budur bunun. Çünkü kardeşim yani bu insan bakın haksız bir karar almış.
Savcılıktan. İşte hocam ben ya senin şüphen dedim kardeşim. Varsa bir şey daha sonra gene ortaya çıkarırsın. Adamı baştan ola ki olabilir gözden kaçmıştır. Takip edersin. Elde bir şey varsa gene çıkarırsın.
Daha önce ise K H K ile kanun hükmünde kararnameyle işten çıkarmış insanlar var. Ee, yargılanıyorlar. Bazıları tutuklanmış, sonra yargı karşısına, mahkeme karşısına çıkmış, beraat etmiş, hatta göreve iade kararı çıkmış.
Anladım. Bunlarla ilgili ben söyledim daha önce. Diyorum ki bakın. Mesela Ersan, mesela Ersan Hoca burada farklı düşünüyor.
Görevlerine iade edilmiyorlar ve nedeni devlet şüphe duyuyor olabilir deniliyor.
Ben e, bazı hukukçularımız burada farklı düşünüyor. E, diyorlar ki yani ceza almamak devletin onunla çalışacağı anlamına gelmez. Devlet çalışmayabilir. Devletin bu hakkı da vardır diyorlar. Ama ben gönlüm ister ki e, yani e, bana göre e, hakkaniyet ya da yapılması gereken şudur. E, bir takipsizlik varsa ya da hakkında hiçbir e, şey bulunamamışsa, suç unsuru bulunamamışsa ya da beraat etmişse, dolayısıyla bunların tekrar bir değerlendirilmesinin daha doğru olacağını düşünüyorum. Yani çünkü e, insan hakkı her şeyin başıdır. Yani e, bir kişiye haksızlık yapacağımıza on kişiyi affedelim. Çok önemli değil. Yani bir kişi hak mağduriyeti yaşayacağını.
Peki yaklaşım şu anda bu mu Türkiye'de?
Efendim? Yani şimdi son dönemlerde buna doğru bir gidişat var.
Buna doğru gidişat.
Bana gelen bazı mesajlar var. Onları da gariban tayfa olarak niteliyorum. FETÖ'cü değildir bilemem. Ama e, takipsizlik kararı verilen hakkında beraat eden, adli işleme gerek duyulmayan kanun hükmünde kararname mağdurları var. Yani e, eğer FETÖ'yle ilgili bu kadar vahim işler dönüyorsa bu insanlarla ilgili de artık bir iradenin ortaya konması gerekir. Yani ByLock yoksa, hakkında takipsizlik kararı verilmişse, e, FETÖ'cü olduğuna ilişkin deliller yoksa, beraat etmişse artık bunların da e, değerlendirilmesi gerekir.
Beraat etmişse, beraat etmiş, göreve iade
E, hiç olmazsa bu insanlar iadeye itibar e, bekliyor, beklemekte haklarıdır.
Ya bu durumda bu durumda bu durumda çok e, insanımız var. Gerçekten mağdurdurlar.
Evet.
Yani maaş yok, kimse çalıştırmıyor, sigortaları yok.
Şimdi on beş Temmuz sonrası biliyorsunuz bütün sisteme iki tane kod verildi. Bütün sisteme. Bu iki kod neydi? E, kurunun yanında yaş dayanacak ve acıma acınacak hale düşersin. Yani on beş Temmuz sisteminin kodları bu. O günkü şartlarda böyle düşünmek lazım. Şimdi e, şu önemli. Yani tabii Türkiye'nin on beş Temmuz'da karşı karşıya kaldığı bu darbe teşebbüsü affedilecek bir konu değil. Yani anayasanın, kanunların izin verdiği en ağır ceza neyse bu işi yapanlara o ceza verilmeli. En ufak bir kuşku yok burada.
Planlayanlar, içinde olanlar, yönlendirenler, kim var kim yoksa. Yani ki işte kimi alıyor mesela on tane müebbet hapis, yüz tane müebbet, hepsini hak etmişler. Hiç sorun değil. Ama bir de öyle bir şey var ki, şimdi kamuda çalışan memurlarınız var, işçileriniz var. Şimdi kamu yönetiminde şu çok önemli. Yani yönetim pozisyonuna koyduğunuz kişilerin ya da kamunun hassas birimlerinde çalışan kişilerin emin kişiler olması lazım. Yani oralarda risk alamazsınız. Yani kritik bir kurumun başına ya acaba diye şüphelendiğiniz birisini koyamazsınız. Yani devlet yönetiminde böyle bir riski kabul etmez. Yani eğer bir kişiyle ilgili üzerinde bir şüphe varsa onu yönetici yapmak falan zorunda değilsiniz. Yani o hassas birimde tutmak zorunda da değilsiniz. Yani burada yapılması gereken, hele hele bir yargı kararı varsa, yani yargı artık kararı varmış, bu adam hiçbir suçu yok. Yani yapılması gereken bu insanların en azından yani geçimini sağlayabilecekleri, yani o ailenin o finansal durumunu, sürdürülebilirliğini sağlayabilecekleri bir formül bulmak. Bu şart yani. Şart. Yani şu olabilir. Mesela görevden el çektirme metotları vardır. Ya sen tamam git şurada otur ya da şu ama karışma, girme. Çünkü şüphe var yani. Şimdi şüpheyi devlet yönetimi kaldırmaz. Yani şüpheli birisine kıymetli şeyler emanet edemezsiniz. Hassas yerlere de sokamazsınız yani. Eğer varsa bir şüphe. Yani emin olduğunuz kişilere atarsınız. Ama bir sürü pozisyon vardır ki o kadar da önemli olmayabilir. Buradaki sıkıntı şu. Yani hele hele hiçbir problem olmadığıyla ilgili yargı kararı varken, varken hala bir adım atılmıyorsa bu zulümdür. Zulümdür.
İşte tabii.